Akşam mayaladığım peynirimi kestim, tuzladım. Sabaha kadar böyle beklettim. Kavanozlarımı çıkardım, doldurmaya başlıyorum. Bismillah diyerek. Harika köy, köy peyniri. Şöyle biraz zorlanacağız doldururken ama olsun. Sıkıntı yok. Aralık, aralıklarda kalabilir öyle. Aslında büyük bir kavanoz bulsaydım daha iyi olacaktı. Ama bulamadım. Ben de bunlara koyuyorum. Çünkü peynirim bayağı var. Evet. Bir kavanoz doldurduk. Şu peynirin güzelliğine bak. Sütlerimi ocağa koydum. Şöyle beş altı dakika ılıtacağım. Büyük tencereyi daha fazla ılıtacağım. beş kiloluğa altı dakika yetiyor. Eğer dolaba koymadıysanız, dolaba koyarsanız daha uzun süre. Yani yedi sekiz dakika. Fazla değil. Ilınacak. Mayalarını atacağız. Mayam da bu. beş kiloya bir şeker kaşığı kullanılıyor. Sütümüzü ocağa koyuyoruz ve arada karıştırıyoruz. Ilındığı zaman mayasını veriyoruz. Hemen hafif bir ılıyacak. Maya da beş kiloya bir şeker kaşığı maya kullanıyoruz. Ben on beş kilo sütüm var. üç kaşık kullanacağım. üç şeker kaşığı. Peynirimi mayalıyorum. Burada on kilo süt var. iki şeker kaşığı maya kullanacağım. Bir koydum. Şimdi bir tane daha koyacağım. Bu da ikinci kaşık mayam.
Ve karıştırıyorum. Güzelce kapağını kapatacağım. Mayalanmaya bırakacağım. Mayaladığım peynirin kapağını da kapatıyorum. Üzerine bez koyacağım. Mayalanana kadar bekleyeceğim. Yani kırk kırk beş dakikada oluyor. Evet, beş kiloluk sütümü de mayalıyorum. Bir şeker kaşığı maya kullandım. Ve karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum. Ve on kilo mayaladığım peynirimin yanına götürüp onun üzerine de bezini örtüyorum. Mayalanmasını bekliyorum peynirlerimin. Peynirlerimi mayaladım. Üzerlerine de şöyle bez örttüm. kırk kırk beş dakika sonra mayalanır peynirlerim. Peynirlerim kırk dakika oldu. Açıyoruz. Güzel güzel mayalanmışlar. Burada da süzmek için şöyle un çuvalım var. Ben devamlı bunu kullanıyorum, yıkıyorum. Bunu da süzdürüyorum. Ee, peynir sularımı ziyan etmiyoruz. Peynirin içine koyacağımız için suyu buraya temiz yere süzülsün. Peynirlerim gayet güzel uyundu. Şimdi süzgüye koyuyorum. Şuraya bakın. Maşallah. Ne kadar güzel uyunmuş. Şöyle yapalım. Tek elle biraz zor oluyor. Ben şöyle yapıyorum. Ve tüm peynirlerimi buraya koyuyorum.
Peynirimi öyle astım. Süzdürmeye bırakıyorum. Peynirim süzüldü. Şimdi şeklini alsın diye ağırlık koyuyorum şöyle. Su şişesine. bir iki saatte böyle duracak. Peynirim oldu. Bereketli de oldu. Şimdi kesimini yapıyorum. Bismillah diyerek şöyle güzel güzel dilimleyelim peynirimizi. Köy peyniri gibi var mı? Hepsinden lezzetli. Burada da iri tuzum var. Tuzunu da vereceğim. Şöyle kesimini yapalım. Harika oldu peynirim. Evet, kesimini yaptık peynirimizin. Tuzumu serpiyorum. Burada şöyle iki üç kaşık kadar tuz var. Şöyle bir tuzunu da serpelim. Sabaha kadar tuzunu da çeksin. Sabaha kavanozlarını dolduracağım. Şu güzelliğe bakın.
Harika köy peyniri. Tam tarifini verdim. beş kiloya bir şeker kaşığı maya kullanıyoruz. Püf noktası da sütü fazla ısıtmayacağız. Ve dolaba koyduğumuz zaman da en az yirmi gün bekleteceğiz. Şöyle tekrar kesiyorum ki aralarına da tuz girsin. Tuz serpeceğim. Tuzunu çeksin. Şöyle. Kalın kalın dilimler olmuş. Gayet de bereketli peynirim oldu. Peynirimi kestim, tuzladım. Sabaha kadar bekleteceğim böyle. Sabaha da kavanozlarına dolduracağım peynirimi. Şu peynirin güzelliğine bakın. Harika. Kalıplarım da güzel olmuş. Benim gibi köy peyniri seviyorsanız yapıp böyle tüketebilirsiniz. Bayağı bereketli oldu yalnız. Peynirim güzel oldu. Suyundan da peynirin ekşimik yaptım. Yani hiçbir şeyi ziyan etmiyoruz. Evet. Bir kavanoz daha doldurur peynir.
Bir kavanoz daha alalım. Bunu da dolduralım. Üç kavanoz doldu. Kalan peynirimi de dolduruyorum. Harika peynirim. Şöyle misler gibi. Ezan okunuyor Allah inşallah. Bereketli olsun peynirim. Bunu hemen tüketmiyoruz. Bir yirmi yirmi beş gün böyle bekletiyoruz. Sularını da koyuyorum. Peynirlerimi kavanozlara doldurdum. Burada da ayırdığım peynir suyum var. Ona da tuz atıyorum şöyle. Peynirlerim de tuzlu olduğu için yeterli. İki kaşık da tuz attım. Eritip sularını koyup kapaklarını kapatıp dolaba kaldıracağım peynirlerimi. Peynirlerimin sularını koyabilirim. Peynirlerimin kapaklarını sıkıca kapattım ve dolaba kaldırıyorum. Bu peynirimin suyu sarı neden değil derseniz, ayırdığım su üç kavanozuma yetti peynir suyu. Buna da normal tuzlu su yaptım. Eğer siz de benim gibi unutursanız hiç sorun değil, tuzlu su yapıp koyabilirsiniz. Ben ekşimik yaptım, peynir suyunu çok ayırmışım. Peynirlerime de az kalmış. üç kavanozuma yetti. Buna da normal tuzlu su yaptım ama hiç fark etmiyor. Aynısı oluyor. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun diyorum böyle lezzetli peynirler. Bizlere de afiyet olsun.